bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren şeker ve aroma içecek odaklı olarak faaliyet gösteren Alpa Gıda'ya gidiyoruz şimdi. Firmayı daha yakından tanımak üzere mikrofonlarımızı Alpa Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Alakuş'a uzatıyoruz.
bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren şeker ve aromalı içecek odaklı olarak faaliyet gösteren Alpa Gıda, değişen müşteri talepleri karşısında kaliteli ürün, üstün hizmet sunan ve kendi tescilli markaları Elmas, Tirebolu, Çaysan, Sinalti, Şenlik, Kümbet, Sammey, Balkız ve Amisos markalarıyla sektörün lider firmalar arasında yerini almış. Biz de firmayı daha yakından tanımak için mikrofonumuzu Alpa Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Alakuş'a uzatıyoruz.
Şirketimiz e, Türkiye genelinde E D T kanalında söz sahibi olan bir şirkettir. E, bölgemizde kuru çay üretimi yapıyoruz. Aromalı içecek imalatı yapıyoruz. E, şeker imalatı yapıyoruz. E, E D T kanalı için çay kazanı imalatı yapıyoruz. Geniş ölçekli üretimi olan şirketler grubuyuz. E, Türkiye genelinde yirmi iki yirmi üç tane ilde bayiliğimiz var. Bu bayiler kanalıyla da yaklaşık altmış beş yetmiş tane ilde ürünlerimiz e, piyasada satışa sunuluyor.
Sinan Bey, Alpa Gıda bünyesindeki şirketlerinizden bahseder misiniz?
Çayda üretici firma Tirebolu Çaysan Çay Sanayi ve Ticaret A Ş e, şirketimiz. Tirebolu'da fabrikamız. E, Alpa Gıda kendi bünyesinde küp şeker imalatı, sargılı şeker imalatı bu grubu üretiyor. E, aromalı içeceği üretiyor. Çay paketleme bölümünü Alpa Gıda kendi bünyesinde yapıyor. Çay kazanını kendi bünyesinde yapıyor. E, Elmas Çay ve Şeker de İstanbul'da üçüncü şirketimiz, İstanbul'dan e, Türkiye'ye satış yapan şirketimiz.
Sinan Bey, yaş çay üretiminiz var mı?
Yaş çay üretiminde kuru çaya dönüştürüm anlamında varız. Bahçede üretimde yokuz ama mustahsillerle bu konularda birebir haşır neşiriz. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz tane mustahsilimizden yaş çay alımı yaparız. Bunları fabrikamızda işleriz. Sonra paketler kendi e, Elmas markamızda, Tirebolu Çaysan markamızda, Kümbet markamızda piyasaya, bayilerimize satışa sunarız.
Yurt dışı pazarına açılmayı düşünüyor musunuz?
Pandemiden sonra yeni üretimlere başladık. Aromalı içeceğin granül grubunu yaptık. Aromalı içeceğin dokuz gramlık soğuk grubunu yaptık. Üçü bir arada fişeklerini yaptık. Onlarla ilgili çok ciddi yatırımlar yaptık. Şimdi nasip olursa bu kışın ortalarında görüşmelerimiz e, Azerbaycan'la, e, bizim Mısır'dan ziyaretçiler geldi, Ürdün'den ziyaretçiler geldi. Buradan hatta bize ortaklık teklif ettiler. E, böyle talepler geldi bize. E, Biz iç pazarda çok iyiyiz. Ama dışarıya açılmak için zaten dokuz gramlıktır, kahve grubudur. Yapabileceğimiz başka e, arkadaşlarla bu anlamda işte İstanbul'daki ekibe diyorum. İki tane arkadaşımız var. Biri Ege bölgesini, biri Doğu bölgesini dolaşıyor. Bize farklı ürünler getirin. Çünkü kesinlikle bizim dış dışarıda ayağımızın yarısı olması gerekiyor.
Hedefleriniz arasında neler var Sinan Bey?
Biz yirmi beş yılımızı komple E D T kanalında hizmet ederek, satış yaparak bugünlere geldik. Biz şu anda perakende gruba girmeye çalışıyoruz. Perakende grupta raflara girmeye çalışıyoruz. Bunlarla ilgili de reklamsa reklam, tanıtımsa tanıtım, hizmetse hizmet. Öncelik hedefimiz o. Onun devamındaki hedefimiz de yurt dışı ayağı. İşte Azerbaycan olabilir, Gürcistan olabilir. Önce çevre ülkeler, ondan sonra ulaşabileceğimiz farklı ülkeler olacaktır.
Sinan Bey, başarınızın sırrı nedir?
İşimizin içerisinde olmak, yani işimizin e, her işimin her alanında mutlaka ve mutlaka pazarlamaysa pazarlamada, üretimse üretimde, satışsa satışta, toptan satışta toptan satışta. Her şirketin her alanında bulunuyorum. E, doğal olarak da nitelikli arkadaşlarla çalışıyorum.